İstanbul'dan bindik uçağa, 9 saate aşkın bir yolculuk yaptık ve geldik Mauritius adasına. Burası Afrika'nın güneydoğusunda çok büyük olmayan ama çok da küçük sayılmayacak bir ada. Çevresi aşağı yukarı 300 küsür kilometre dönüyor. Hint Okyanusu'ndayız ve birazcık sizlere Arda'nın mutfağında Mauritius adasının güzelliklerinden bahsedeceğim. Ne yenir, ne içilir, nerelere gidilir? Güzel bir kumsaldayız. Dalga sesleri hafif hafif kulağımıza vuruyor ve Arda'nın mutfağında Mauritius adasının güzelliklerini keşfediyoruz. Hadi buyurun.
Mauritius, bir diğer adıyla Moris Adası, doğal güzellikleriyle insanı etkileyen bir ada. Hint Okyanusu'nda olan adada yaşam Hint kültürüyle Afrika kültüründen izler taşıyor. Türkiye'den direkt uçuşla adaya gelmeniz gayet mümkün. Pırıl pırıl havası, turkuaz denizi, bembeyaz kumları ve yemyeşil doğasını keşfetmeye hazırsanız Arda'nın Mauritius Adası gezisi başlıyor.
Şimdi efendim adada oldukça yoğun bir Fransız etkisi var. Tabii ki bu kahvaltıya da yansıyor. Kahvaltı yapmak isterseniz bir sürü farklı alternatif var, sokak yemekleri, ama ekseriyetle bu tip Fransız kahvaltıcılarına geliyorlar. Hadi gelin birazcık sabaha kruasanla başlayalım. Buyurun. Vitrin geniş. Tabii yani Fransızlar bu tip hamur işlerini seviyorlar. Buraya da etkisi olmuş. Bonjour, ça va?
Ça va, vous allez bien?
C'est bien, c'est très bien. Je veux un petit croissant.
Un mini croissant?
Oui.
Prendre sur place ou emporter, monsieur?
Non, on va manger ici.
Ok, un mini croissant.
Un mini croissant, un mini chocolatine.
Un mini croissant.
On va voir. Peut-être celui-là.
Ça, c'est cuit la main, c'est pâte feuilletée.
Oui.
Sucre caramélisé et beurre.
C'est bon.
Alors, mini chocolatine Et un gros cannelé.
Et un petit et un gros canelé.
Ok.
Evet, çok lokal gibi gözükmese de aslına bakarsanız dediğim gibi buradaki ahali de hamur işini çok sevdiği için kahvaltıda vesaire çok hamur işi yani, hamur işi. Olayımız hamur işi. Gel bak.
Bu dükkan buranın böyle şık, güzel dükkanlarından bir tanesi. Sahibi 34-35 yaşlarında genç bir Fransız. Hiç Fransa'da yaşamamış ailesinin işinden dolayı. Kendimi Fransız olduğumdan daha çok Mauritiuslu hissediyorum diyor. 7 senedir bu dükkan var. Burayı da yeni açmış. Daha yeni yapmış dekorasyonu ama 7 senedir bu işi yapıyormuş. Buraya yeni taşınmış. Çok şık, kalburüstü güzel bir dükkan yani. Bak bak mesela meşhur opera pastası. Mauritius'a gel, opera pastasından ye. Eklerler zaten nefis.
Mauritius bir ada ve buraya geldiğinizde otelinizden çıkarak keyifle vakit geçireceğiniz pek çok seçeneğiniz var. Öncelikle tüm plajlar halka açık ve denize istediğiniz yerden girebilirsiniz. Oh be. Yok ben biraz daha macera arıyorum diyorsanız işte o zaman teknelerle ada çevresindeki diğer küçük adacıklara giderek daha da keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Efendim şimdi küçük bir bot yolculuğuyla Île aux Cocos yani Koko Adası'na gidiyoruz. Çok yakın zaten karadan. Yerleşim yok ama yemek yemek ve hafif denize girmek için güzel bir imkan. Kısa bir yolculuk. Su muhteşem gözüküyor. Her şey şahane.
Bir adadan diğerine, o adadan bir başkasına derken bu eşsiz denizin ve kumsalların keyfini çıkartmak gerçekten harika ve bana çok iyi geldi kışın ortasında.
İşte şimdi burada Île de Coco, iki tane Hindistan cevizi adasındayız. Küçük bir ada. Yemek yiyebiliyorsunuz. Denize girebiliyorsunuz. Su epey ılık sayılır. Hint denizinde de yüzmedik demeyiz.
Bir adadan diğer adaya, oradan diğer adaya derken bu eşsiz denizin ve kumsalların keyfini çıkartmak gerçekten harika ve bana çok iyi geldi. Benim adadaki rehberim Nihan. Nihan tam bir ada aşığı. Eşinin işi dolayısıyla bir sürü Afrika ülkesinde yaşamış ve artık Mauritius adalı olarak hayatına devam etmeye karar vermiş. Burada bir seyahat acentası var. Ama bildiğiniz tüm tur klasiklerini unutun. Siz bir turla değil arkadaşınızla adayı gezmek istiyorsanız Nihan tam aradığınız kişi. Bir rehber ama bence daha da fazlası.
Nihan, şu an bu adanın etrafındaki adacıklardayız.
Evet, aynen öyle. Adanın etrafında bir sürü minik adacıklar var aslında.
Evet, bunlar hep böyle turistik mi kullanılmış?
Yok, zamanında aslında bunlar karantina adalarıymış.
Ha.
Yani adaya çalışmaya gelecek olan işçiler önce burada karantinaya alınıyorlarmış. Daha sonra herhangi bir hastalık vesaire olmadığı anlaşılınca da ana adaya taşınıyorlarmış.
Ama şu anda tamamen turistik kullanılıyor gördüğüm kadarıyla.
Kesinlikle evet.
Yani ne yapıyorsun?
Evet, evet.
Tekneye binip geliyorsun.
Evet, Mauritius yani ana adadan tekneye biniyorsun, geliyorsun burada.
Hı.
Mangal ye iç, oh mis.
Oh, mis.
Evet, harika bir gün.
Mangal yakayım mı sana? Karnın acıktı mı?
Vallahi süper olur.
Vallahi.
Acıktım gerçekten.
Tamam. O zaman birazcık şöyle bir adada en azından bir tur atalım. Birazcık yer açalım. Ondan sonra da birazcık da gel sonra mangal yaparız.
Biraz daha yer açılsın. Tamam, harika.
Şimdi Mauritius çok yeşil ve doğal güzelliklerini koruyan bir ada, kuşkusuz. Ada sakinleri çevreyi koruma konusunda da oldukça duyarlı ve bu konuda ellerinden geleni yapıyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti doğrusu. Adada doğal yaşam alanlarını gezebilir, hatta bazen dev kaplumbağaları bile rastlayabilirsiniz.
Gel bak oradalar. Bak. Oraya saklanmış kaya gibi. Şu kaplumbağayı herhalde insan hayatında görse görse bir kere görür. Gördüğünüz gibi maşallah. Yani insan boyutunda boyut böyle. Devasa. Tabii onlar da sıcaktan dolayı gördüğünüz gibi suya kaçmış vaziyetteler. Şimdi Nihan, bu erkek olan galiba değil mi?
Evet, bu erkek. Çünkü erkek olanların bu kaplumbağaların kabukları bu şekilde dümdüz ama dişi olanlarınki daha bombeli oluyor.
Hı hı. Bombeli bombeli oluyor.
Hı.
Bu kaplumbağanın bir türü var mı? Bir ismi var mı?
Aldabra kaplumbağası. Bunlar aslında Seyşeller'e özgü.
Aldabra.
Kolonyal zamanında Seyşeller'den buraya da getirilmiş. O yüzden burada da üremeye devam etmişler.
Çok güzel.
Şu anda hem Seyşeller'de hem işte Zanzibar'da da var bunlardan.
Bu kaç yaşındaymış?
80-90 yaşında dedi. Evet.
80-90. Uf, erkek olan, dişi olan aynı.
İkisi de aynı. Evet.
Kaç sene yaşıyorlar biliyor musun?
250 yaşına kadar yaşayabiliyorlar dedi az önce.
Maşallah, maşallah.
Evet.
O zaman bu daha orta yaşlı bile sayılmaz yani.
Tabii sayılmaz.
Bu dişi olan.
Evet. Nereden anladık?
Ha. Evet, üstündeki bombelerden.
Evet, şunlar.
Onlardan dişi olduklarını anlıyorsun.
Evet.
Ya kaplumbağalar şahane.
Evet, değil mi? Çok keyifli.
Fakat ya benim çok ilgimi çeken şey ada yemyeşil ya.
Aslında ada çok daha yeşilmiş. Şu anda adanın ilk keşfi zamanından sadece %2 oranında yeşil alan kalmış.
Hadi canım. %2'si bu mu?
Evet, %2'si bu.
Vay vay vay.
<laughs>
%2'si bu ama o zaman koruyorlar bunu. Devam ettiriyorlar.
Evet, korumak için aslında şu anda bulunduğumuz arazide özel bir çalışma yapılıyor.
Hı hı.
Birazdan gezeceğiz. Adaya özgü endemik bitki, ağaçların daha doğrusu ve tehlike altında olan türlerin burada fideleri yetiştiriliyor.
Vay.
Hem buraya tekrardan ekiliyor hem de satışı yapılıyor ki insanlar da hani kendi arazilerine dikip buna katkıda bulunabilsinler diye.
Gerçekten mi?
Evet.
Süper.
Şimdi bu Ferney Vadisi'nin yol boyunca en tepesine geldik. Yol boyunca şöyle kuleler var. O kulelerin üstüne çıkıp da manzarayı güzel görebileceğiniz alanlar yaratmışlar. Tamamen ahşaptan. Buraya bizim geldiğimiz gibi 4x4 araçlarla da gelebiliyorsunuz ya da trekking yapabiliyorsunuz buralarda. Çok güzel ve keyifli bir parkur. Fakat tabii bu parkur boyunca <clears throat> herhangi bir kafe yok, restoran yok, çay kahve içebileceğiniz veya oturup böyle tatlı pasta yiyebileceğiniz bir yer yok. Tamamen doğal ortamdasınız ve tamamen doğanın içindesiniz. Ha derseniz ki Arda sen niye o iskeleye çıkıp da etrafı seyretmiyorsun? Ben zaten en tepeye çıktım. Buradan deniz dahil her yeri görebiliyorum. Zirvedeyiz. Şimdi şu arkamda gördüğünüz kırmızılı ağaç flamboyant dedikleri aslında Madagaskar'a özgü bir tür. Fakat buralarda da çokça görüyorsunuz. Bu ağacı gördüğünüz zaman kırmızı kırmızı yeni yıl geliyor demektir. Yılbaşına yaklaştığınız zaman bu ağaç kırmızılara dönüyor. Yani yeni yılın habercisi, şahane bir ağaç. Baksanıza şunun güzelliğine.
Adada en çok ziyaret edilen yerlerden birisi de şu an bulunduğumuz bu Şamarel bölgesi. Burada bulunan botanik park içerisinde nefis bir şelale ve şaşılacak kadar çok bitki çeşidi var. Vallahi gördüğünüzde şaşırıyorsunuz yani.
Bu buranın en büyük şelalesi galiba, değil mi?
Yükseklik açısından evet, en büyük şelalesi.
Kaç metre aşağı yukarı?
100 metre yaklaşık.
100 metre.
Hı hı.
Vay, mis gibi akıyor.
Evet, harika akıyor.
Bir de bu bölgenin bir özelliği var. Buranın adı ne?
Yani Şamarel bölgesi, hani bu bölgenin adı Şamarel.
Hı
Aynı zamanda burada çeşitli değişik ağaçlar var. Çünkü arka taraflarında milli park var.
hı.
Mesela bu akasya ağaçları var. Aslında bunlar Afrika'da çok fazla savanalarda görünen bir ağaç türü.
Valla burayı böyle sakin sessiz bulmuşken biraz keyfini çıkartıp ondan sonra biraz da yedi renkli toprağı gösterelim size.
Volkanik patlamalar sonucunda oluşan adanın bitki örtüsünde en dikkat çekici şeylerden biri de yedi renkli toprak. Kızıldan pembeye, sarıdan mora katman katman renkli toprak görmek gerçekten çok şaşırtıcı.
Yani bahsettiğin yedi renkli toprak burası.
Evet, burası arkamızdaki.
Şimdi burası bir volkanik ada. O yüzden bu toprak bu şekilde renklenmiş, şekillenmiş.
Evet, hani kimyasal oluşumlar sonucu aslında hava, su, toprak ve volkanik yapının verdiği bir karışım sonucu bu yedi renkli toprak oluşmuş.
Hı hı. Aynı doğal parkın içindeyiz. Şelaleyi geçtikten sonra turunu devam ettirip gelip buradaki bu yedi renkli toprağı da görebiliyorsunuz burada.
Evet, aynen bu şekilde burada yedi renkli toprağı görüyoruz. Her hali çok güzel gerçekten.
Görülmesi gereken bir yer var.
Evet.
Mauritius'ta konaklama alternatifleri de oldukça fazla. Şimdi bizim kaldığımız otel adanın en kuzey bölgesinde bulunuyor ama güney tarafında da otel alternatifleri var. Otelin şefi olan arkadaşım Richie bana ada lezzetlerini tattırmak istedi. Bakalım neler hazırlıyor. Menüde palmiye kalbi, Hindistan cevizi sütü ve balıklı bir tarif var. Çok sağlıklı, çok sağlıklı deyip duruyor Richie. Sağlıklı ama lezzetsiz olursa bak külahları değişiriz.
Like this?
Yeah, thin slice like this, so that you can have it a bit crispy, not so cooked like a, yeah.
Okay. Ha, içeride kaybolmasın diye. Okay. Okay. It's all yours. Yep. Soğan koymak yerine bunu koyduk efendim.
You just need to toss it in this so that you can have the crispiness, so that you can have the taste, milky, milky flavor in your mouth, in your pan.
Yeah. It soak a little bit of the sauce and gives the flavor.
Yes, yes. Yeah, just reheat it, that's it.
Okay. Sadece birazcık ısıtacağız. O böyle hafif çiğ tadından kurtaracağız. Biraz daha lezzetlerin kombinasyonu diyorum. Birazcık çekecek lezzeti, birazcık bırakacak. Ortaya karışık bir şey olacak. Efendim, Richie ile Ada Yemekleri Kuşağı'na hoş geldiniz. O yapıyor, ben yiyorum. Thank you Richie. Sağlıklı diyor da lezzetli aynı zamanda. I like it. Take care. Kaçtım ben. Şimdi Mauritius'ta her şey var. Sabah kahvaltısında böyle Fransız kruvasanları vesaireleri var. Akşam yemeğinde Hint yemekleri var. Çok güzel Tay yemekleri var. Ama bu Hint okyanusundan gelen envai çeşitli balık var. Şimdi şu gördüğünüz balıkların hiçbir tanesi bizim coğrafyamıza veya bizim sularımıza ait olmadığı için şu şu balıktır, bu falanca balıktır demem imkansız. Sadece renkleri şahane. Şu gördüğünüz mavi özellikle büyüleyici renkte. Bir de şunu söyleyeceğim. Bizde mesela balık almak için balık pazarına gidersin. Böyle balıkçıların olduğu deniz kenarı semtler vardır. Burada böyle bir yerden bir yere giderken yolun kenarında baktık. Enteresan enteresan balıklar var.
Adada bir de lokal pazar gezmek istedim ve soluğu Port Louis'de aldım. Port Louis adanın merkezi ve limanı. Burada şehir hayatında ihtiyacınız olacak her şeyi bulabilirsiniz. Ama benim derdim bu kocaman pazarı gezmek tabii. Bu arada her şeyi derken hakikaten her şeyi ya. Sebze, meyve, manifaturacı, <laughs> ne ararsan burada.
Pak choy değil mi? Asya mutfağında bolca kullanılır.
Evet, aynen.
Her şeyi yapıyorlar bunlarla.
Kesinlikle evet. Evet, burada da Çinli.
Hatta büyüğü de küçüğü de var.
Evet, kesinlikle.
Mutfakta çok etkileşim var. Yani biraz Çin'den var, Hindistan'dan bolca var.
Evet, Hindistan'dan bolca var.
Ondan sonra var da var.
Fransa'dan var, var da var.
Fransa'dan zaten ama yerel lisan İngilizce.
Evet, bayağı karışık. Evet, resmi de İngilizce ama Fransızca da ağırlıklı olarak konuşuyor, doğru.
İngilizce, Fransızca karışık. Bak liçeciler geçiyor.
Allah.
Tabii. Burada her yerde bu liçe meyvesinden görmeniz mümkün. Kahvaltıda, öğle yemeğinde, atıştırmalık, kokteyllerde, yemeklerde, tatlı niyetine her şekilde yiyorlar. Taze köri. Buranın köri yaprakları da işte böyle.
Yani bizde maydanoz ne kadar şey, burada da o kadar yaygın olan bir şey bu.
Sevgili dostlar, size Mauritius'tan bir demet köri vermek geldi gönlümden. Şimdi bir de burada bu birkaç çeşit ananas var. Bunlar minnoş olanlar.
Evet, bunlar parmak ananas. Şu kadar.
Parmak ananas. Hakikaten bak parmak.
Baksanıza, parmak kadar.
Bak parmakla ananas yan yana. Burada sadece klasik şey var. Sebze meyve var ama tropik meyvenin de cennetindeyiz değil mi yani?
Değil abi. Kesinlikle. O kadar güzel kokuyor ki.
Nedir bu?
Mango.
Heh, bu ne?
O da daha az olmuş mango.
Bu da olmayı bekleyen mango.
<laughs> Evet.
Mauritius'un mutfağında Hint ve Afrika etkileri bir hayli fazla. Son günümüzdeyiz ve son günde dostlarla keyifli bir akşam yemeği yiyelim dedik. Soluğu La Rugay Creole'de aldık. Güzel dostluklara diyelim. Hepimize afiyet olsun. Bol bol gezelim, bol bol keyfini çıkaralım istedik.